Adalet ve Kalkınma Partisi dolar çıkmazına girdi, 18 Türk Lirası olursa Erdoğan bunu yapacak. Adalet ve Kalkınma Partisi, dolar yeniden 18 olursa ne yapacak? Ekonomist Alaattin Aktaş, bugünkü yazısında döviz çıkmazına giren AKP'nin KKM dışında gerçekleştireceği 3 senaryoyu açıkladı. Dolar kuru, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz kararı sonrasında yeniden yükselişe geçti. Bu hafta 16 Türk Lirası bandına dayanan dolar kuru rotasını yeniden 18 TL'ye çevirdi. Aralık ayında 18 TL'ye çıkan dolar kuru, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan kur korumalı mevduat, KKM sistemiyle 12 Türk Lirası bandına geri çekilirken, KKM'ye rağmen doların 18 TL'ye doğru yol alması AK Parti'nin ne yapacağına ilişkin soruları gündeme getirdi. Dünya yazarı ekonomist Alaattin Aktaş bugünkü köşe yazısında AK Parti'nin KKM dışında gerçekleştirebileceği 3 senaryoyu açıkladı. Aktaş, ekonomideki durumun daha da kötüleşmesinin önüne geçmek için AK Parti'nin sınırlı da olsa bir kambiyo kontrolünün gündeme getirebileceğini ancak bunun Türkiye'nin finansal anlamda intiharı anlamına geleceğini söyledi. Alaattin Aktaş 3 senaryoyu şu ifadelerle açıkladı. Çıkmaz bir sokakta ilerliyoruz. Manevra yapmak için mesafe de azalıyor, sürede. Kalın onay işareti ya bir şekilde döviz bulunacak ve kurun yeniden tırmanması önlenerek enflasyonun hiç olmazsa Aralık'tan itibaren düşmesi sağlanacak. Kalın onay işareti ya da döviz bulunamazsa durumun daha da kötüye gideceği dikkate alınarak seçimin öne çekilme ihtimali doğacak. Seçenekler ne? Ki seçenek var gibi görünüyor. Artık maliyeti ne olursa bize nefes aldıracak bir dış kaynak bulunabilirse kurun çok artması önlenir, hatta bir miktarda gerileme sağlanabilirse şahane olur ve seçime kadar idare edilir. Tabii ki tercih edilen budur. Dış kaynak bulunamazsa, yerleşikler de yeniden dövize yönelmeye başlarsa, nitekim bunun işaretleri alınıyor, bu durumda yol zorunlu olarak kısaltılır, yani seçim öne alınabilir. Çünkü her geçen gün artan olumsuzlukla bir yıl sonrasının ekonomik tablosu bugünkünden kötü olacaktır. En az kötü tercih edilir. Üçüncü bir seçenek daha var mı? Olabilir, kur korumalı mevduat barutu bittiğine, yeniden 18'lere ya da daha yukarı çıkacak doları geriletmek için yapılacak pek bir şey kalmadığına, bu düzeydeki kurda özellikle enflasyon yönüyle durumun daha da kötüleşmesine yol açacağına göre, ya yeni bir icat çıkarılır ya da o sevimsiz kavram, yani sınırlı da olsa bir kambiyo kontrolü gündeme gelir. Böylece özellikle bankada döviz hesabı olanların yüreklerinin pırpır atmasına yol açan o yola başvurulmuş olur.
Selçuk Geçer'den bomba dolar iddiası, umarım yalandır. Selçuk Geçer sosyal medya üzerinden çok konuşulacak bir dolar iddiasında bulundu. Yurt dışında Merkez Bankası'nın altın sattığının haberlerinin yapıldığını ortaya koydu. Ekonomist Selçuk Geçer son yaptığı paylaşımda Türkiye'de gündem olacak bir paylaşımda bulundu. Geçer, Merkez Bankası'nın İngiltere'de çok büyük bir altın rezervi sattıklarının konuşulduğunu öne sürdü. Merkez Bankası'nın dolar kurunu sabit tutmak için kamu bankaları aracılığıyla dolar sattığı bilinirken son bilgiler ışığında rezervlerdeki döviz miktarının da tükenme noktasına gelmiş durumda. AK Parti milyarlarca doları, kuru 15 dilin üzerine çıkarmamak için harcarken dolar kuru çoktan 16 seviyesine dayandı. Rezervlerde döviz kalmayınca Merkez Bankası'nın altın rezervlerini harcamaya başladığı iddia edildi. Merkez Bankası altın satıyor iddiası. Selçuk Geçer Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda İngiltere'deki Merkez Bankası rezervlerinden 25 milyar dolar tutarında altın satıldığının konuşulduğunu açıkladı. Geçer çok konuşulacak paylaşımında, Merkez Bankası Londra'da 25 milyar dolar altın sattı diyorlar. Umarım yalandır diye yazdı. Geçer bir önceki paylaşımında ise Merkez Bankası'nın döviz rezervleri hakkında bilgi verdi. Son olarak Merkez Bankası'nın dolar tutmak için 3,5 milyar dolar sattığını aktaran Geçer, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB net rezervleri 13 Mayıs haftasında 3,5 milyar düşüşle 11,5 milyar düzeyine indi. Paylaşımında bulundu. Selçuk Geçer Merkez Bankası'nın operasyonunu fena yakaladı. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer sosyal medya üzerinden çok konuşulacak bir dolar iddiasında bulundu. Geçer, Merkez Bankası Londra'da 25 milyar dolar altın sattı diyorlar. Umarım yalandır diye yazdı. Milli Gazete'nin haberine göre, Adalet ve Kalkınma Partisi milyarlarca doları, kuru 15 dilin üzerine çıkarmamak için harcarken dolar kuru çoktan 16 seviyesine dayandı. Rezervlerde döviz kalmayınca Merkez Bankası'nın altın rezervlerini harcamaya başladığı iddia edildi. Selçuk Geçer Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda İngiltere'deki Merkez Bankası rezervlerinden 25 milyar dolar tutarında altın satıldığının konuşulduğunu açıkladı. Geçer çok konuşulacak paylaşımında, Merkez Bankası Londra'da 25 milyar dolar altın sattı diyorlar. Umarım yalandır diye yazdı.
Geçer bir önceki paylaşımında ise Merkez Bankası'nın döviz rezervleri hakkında bilgi verdi. Son olarak Merkez Bankası'nın dolar tutmak için 3.5 milyar dolar sattığını aktaran Geçer, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB net rezervleri 13 Mayıs haftasında 3,5 milyar düşüşle 11,5 milyar düzeyine indi. Paylaşımında bulundu. Bir yılda en fazla değer kaybeden para Türk lirası. Sebebi de belli dedi. Ünlü piyasa uzmanı, ekonomist Selçuk Geçer'de dolar kuru için korkutan tahmin. AK Parti iktidarının Türk lirasını kuvvetlendirme amacıyla attığı ve tartışılan adımlarla dolar kurunun uzun zamandır 14 seviyesinde sabit kalması yatırımcıyı da tedirgin etmeye başlarken piyasa uzmanı Selçuk Geçer ise korkutan bir tahminde bulundu. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, yayınladığı YouTube kanalından altın ve dolar yatırımı yapacakları uyardı. Geçer, Türkiye'nin ekonomi yönetiminde ufuk çizgisi yok, diyerek, para kazanmak için sakın yatırım yapmayın, dedi. Sosyal medya hesapları üzerinden piyasalara ilişkin analizler yapan altın ve para piyasası uzmanı Selçuk Geçer, yeni yayınladığı YouTube videosunda stagflasyona dikkat çekti. Geçer, fırtına yaklaşıyor, diyerek altın ve dolar yatırımcısını ciddi ciddi uyardı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, Türkiye'nin krizin dibine gittiğinin altını çizerek stagflasyon uyarısında bulundu. Az uyuyup çok uyanık kalacağız, diyen Geçer şunları kaydetti. Bir fırtına yaklaşıyor. Bazen güneşi görüyoruz derken yeni bir haberle krizin daha dibine gittiğimizi görüyoruz. Sadece Türkiye kaynaklı değil bu. Dünyadan da iyi haberler gelmiyor. Altın fiyatlarındaki yükselişi işaret eden Geçer, altın yüksek fiyatlarını korumaya devam ediyor. 2. Bütün bunlar rağmen dolar neden yükselmiyor? Dolar sabit kalmıyor aslında. Bugünler az uyuyacağız. Çok uzun uyanık kalacağız, dedi. Fırtınaya neden yaklaşıyoruz sorusuna da yanıt veren Geçer, fırtına uyarısının nedenini de şu sözlerle açıkladı. Çünkü beklentiler Türkiye'de de bozuluyor. Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların 20 liranın üzerine çıktığını gösteriyor. %50'lik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda %40'lık fark var. Dövizin üzerine koyduğumuzda 20 liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin büyüme oranlarını değerlendiren Geçer, yıl sonunda yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalacağımızı iddia etti. Yıl sonu beklentisinin %46'ları bulacağını söyleyen Geçer, benim beklentim iki katlanmış enflasyon olması yönünde.
2022 yılının sonunda büyüme 103,4'ten 3,2'ye düşmüş noktada. Türkiye'de stagflasyon gözlemleniyor, diye konuştu. Stagflasyon nedir? Stagflasyon, İngilizce stagnation yani durgunluk, daralma ve inflation yani enflasyon kelimelerinden türetilmiş bir ekonomik terimdir. Ekonomik hayatta hem durgunluk hem de enflasyon yaşandığı dönemlerde bu iki olgunun birbirini tetiklediğini ve büyüttüğünü anlatmakta kullanılır. Ekonomik krizlerin başa çıkılması zor olanlarından birisi budur. Eğer ekonomi enflasyon içinde büyümeye devam etse bir miktar büyümeden fedakarlık ederek enflasyonu düşürmek daha kolay olabilirdi. Oysa stagflasyonda bir yandan enflasyonla mücadele edecek, bir yandan da ekonomiyi canlandıracak bir ekonomi politikası biçimlendirmek gerekir ki bu çok kolay bir iş değildir. Çünkü bu iki politika genelde birbiriyle çelişen politikalardır. Bu durumda iki hedefi de tutturamayacak bir politika arayışı içine girmektense bir seçim yaparak önceliği bu iki hedeften birisine vermek daha uygun olabilir. Stagflasyonun sebepleri: Yanlış para ve maliye politikaları, tüketimin ve ücretlerin artması, enerji kaynaklarının fiyatlarının yükselmesi.